Dört hak mezhep. Dört hak mezhep. Biz buna tabi olacak mıyız, olmayacak mıyız? Var mı sayacağız, yok mu sayacağız? İki, tasavvufu inanç dünyamızın neresine koyacağız veya koymayacak mıyız? Üç, kesinlikle akla inanıyorum. İlimin kaynaklarından çok önemli birisi olduğuna inanıyorum. Kur'an'ın akıl için ne kadar önemli olduğuna mutlak inanıyorum. Burada 2 saatlik konuşmada dinlediğim kadarıyla akıl gereğinden fazla ama gereğinden çok fazla ön plana çıkmadı mı? Yani biz miracı nasıl anlayacağız? Ayın ikiye bölünmesini nasıl anlayacağız? Burada inanmak, tırnak içerisinde kullanıyorum. İnanmayı nereye oturtturacağız? Çok teşekkür ediyorum.
Peki. Hasan hocamıza mı verelim? Peki. Hasan hocamız verecek. Buyurun.
Yani mezhepler söz konusu olunca adres ben oluyorum doğal olarak. Efendim, sorunun cevabını kısa olması hasebiyle 3 noktada ifade etmem lazım. Bir, Hazreti Peygamber'in sağlığında mezhep yoktu. Ne demek bu? Tüm mezhepler beşeri oluşumlardır. Peygamberin vefatından sonra ortaya çıkmıştır. İki, bu bakımdan hiçbir mezhebin adı ne olursa olsun dinle, İslam'la özdeşleştirilmesi mümkün değildir. Yani mezhepler beşer ürün oluşumlardır ve bu tarihsel akış içerisinde dinin yerine ikame edilmedikleri müddetçe bir zenginlik belirtisidir. Bir insanın Müslüman olması için, üçüncü nokta burası, herhangi bir mezhebe, meşrebe, cemaate, tarikata bağlı olması gerekmez. Yani sadece mezhepler değil, tarikat yapılanmaları, tasavvufi oluşumlarda peygamberin vefatından çok sonraları ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda bu meselelerin inançla irtibatı elbette vardır. Ama doğrudan mezhep meselesini, tarikat meselesini imanla irtibatlandırmak, imanın olmazsa olmazı gibi algılamak hem akla aykırı hem İslam'a aykırıdır. Böyle bir şey söz konusu değildir. Dört hak mezhep meselesine gelince, Mezheplerle ilgili akışı bilen insanlar şunun farkındadırlar. Mezhepler, dedim ki peygamberin vefatından sonra ortaya çıktı. İlk ortaya çıkan mezhep hariciliktir. Sonra diğerleri Mürciye, Mutezile, Şia ve diğerleri ortaya çıkar. Sadece mezhepler bundan ibaret değildir. Bir de fıkhi ekoller vardır. Yani biz Türkçe'de mezhep dediğimizde hem itikadi mezhepleri, haricilik, Şiilik, Mürciye, Mutezile gibi hem de ameli fıkhi mezhepleri kastediyoruz. Bunlar ikisi birbirinden farklıdır. Dört hak mezhep ifadesi sadece fıkıh bağlamında Hanefilik, Şafiilik, Malikilik ve Hanbeliliği içine alır. Hak mezhep ifadesi her şeyden önce yanlış bir ifadedir. Şunun için herhangi bir mezhebin hak ya da batıl olduğundan önce o mezhebe inanan insanların görüşlerinin hak ya da batıl olduğunu konuşmak lazım. Yani burada İslam dini topluca, cemaat olarak, tarikat olarak imanı kabul etmediği gibi hak mezhep dediğiniz andan itibaren herhangi bir mezhebin İslam'la aynileştirilmesini de kabul etmez. Yani dört hak mezhepten en erken teşekkül eden Hanefiliktir. Adı hak olduğu için bu ifadeyi kullanıyorum. Hanefilik İmam-ı Azam'ın sağlığında henüz yoktu. Ebu Hanife'nin vefatından sonra ortaya çıktı. Benzer zamanda Malikilik ortaya çıktı. Daha sonra Şafiilik, daha sonra Hanbelilik. Bu hak mezhep ifadesi özellikle büyük ölçüde Büveyhilerden sonra Memlüklüler zamanında, daha sonra da Selçuklular zamanında kullanılan siyasi bir sınırlandırmadır. Devletler bu bağlamda hak mezhep ifadesiyle Şia'ya karşı bir duruş geliştirmek istemişlerdir. Dolayısıyla bu bağlamda dört hak mezhep ifadesi dini değil, siyasi bir ifadedir. O yüzden bir insanın herhangi bir mezhebe, yani Müslüman olması için herhangi bir mezhebe, cemaate, tarikata bağlı olması gerekmez. Diğer soruya da kısaca gireceğim. Yani inançla, tasavvufun inançla irtibatı, tasavvufun inançla daha açık bir ifadeyle cümleyi şöyle yeniden kurayım. İman meselesi dediğiniz zaman akla iki şey gelir. Bir, o meselenin açıkça Kur'an'da iman meselesi olarak zikredilmesi. Dolayısıyla bu üç temel esastır. Tevhid, ahiret ve nübüvvet. Nübüvvetin içinde kitaplara ve peygamberlere iman da vardır. Onun dışında iman meselesi söz konusu değildir. Diğer meseleler imanla irtibatlı değil. Uç örneği vereyim. Mehdilik meselesi. Mehdi'nin geleceğine inanıyorsanız daha iyi Müslüman olmayacağınız gibi inanmadığınız zaman da İslam'dan çıkmış olmazsınız. O yüzden bu esaslar bellidir ve şu cümleyi net bir şekilde kurabilirim.
Herhangi bir kimsenin Müslüman olması için Kur'an'da belirtilen temel iman esaslarına inanıyor olması yeterlidir. Bunların içerisinde tasavvufla alakalı bir şey var mıdır? Kusura bakmayın, yoktur. Ha, nedir o zaman tasavvuf? Felsefe çizgisinde kaldığı, yorum çizgisinde kaldığı sürece başımızın üstünde yeri var. İnsanların farklı anlama imkanı var. Ama siz tasavvuf sonrası tarikatları dinin yerine ikame ederseniz, yani keşif ve kerameti, ilhamı alternatif vahiy konumuna koyarsanız o zaman tasavvuf ve tarikat İslam'ın yerine ikame edilen bir din haline gelir. Çünkü Kur'an devre dışı kalmış olur. Normalde düşünürseniz önce lafız sonra mana gelir. Ama tasavvuf zemininde, tarikat zemininde bakarsanız önce mana sonra lafız gelir ki bu Kur'an'a da aykırıdır, insan gerçeğine de aykırıdır. Sözün özü tasavvuf ve tarikatlar, İslam'ı biliyorsanız garnitür cinsinden zevk boyutunda ne yaparsanız yapın. Ama bu meselede bilgisiz olmaz. Tasavvuf ve tarikatı alternatif bir din konumuna taşıdığınızda İslam'ın içinde kalarak varlığınızı ikame ettirme imkanına da sahip olmazsınız. O yüzden yani bu bir zevk boyutudur. Ona saygı duyarım. Felsefedir, itiraz etmem ama kurumsallaşıp dinin yerine kendisini ikame ettiği andan itibaren tasavvufla ilgili düşüncemizin artık farklılaşması gerektiği kanaatindeyim. Teşekkür ediyorum.
Evet, akıl, arkadaşlarımız akıl konusu üzerinde ben notlarım var, sonra toparlayacağım, o sırada söyleyeceğim. Akıl konusu üzerinde çok durmalarının sebebi özellikle son zamanda akılla bir yere gidilemeyeceği söylenerek İslami referans olarak kullanılarak yaygın bir şekilde aklın devre dışı bırakılması çalışması var. Arkadaşlarımız ona vurgu yaptıkları için biraz öne çıkmış gibi geldi. Yoksa ille de her şeyin başı akıl diye bir şey söylemediler.
Bir de öyle söylüyoruz hocam.
Evet.
Ben müsaade eder misin?
Peki.
Yani tam da öyle söylüyoruz. Her şeyin başı akıl. Yani aklı olmayanın dini de yoktur. Bizim geleneğimizde bu böyledir. Ha. Yok, ben sizin söylediğiniz şunu izah edeceğim. Mucizeye cevap vereceğim. Mucizenin mucize oluşunu da bilen akıldır. Mucize bizim bütün kelam alimlerine bakın, akli delildir. Çünkü siz bunun insanın yapamayacağı bir fiil, Allah'ın fiili değil mi mucize? Mucize fiil olarak Allah'ın fiilidir. Peygamberlerin elinde açığa çıkar. Mucizenin mucize oluşunu da akıl bilir. O yüzden istidlali, yani akli delildir mucize. Duygularınızla karar vermeyin. Çünkü bizim geleneğimizde çok açık ifadelerde var. Bütün kelam alimleri bunları
Evet, burada arkadaşımız da ters düşüyor gibi oldu ama ters düşmedik. Ben öğleden sonra Ahmet Yesevi'yi anlatırken, üçüncü bir yol olarak anlatırken tek tek de göstereceğim. Akılla bir yere, tek başına akılla bir yere varılamaz. Zaten hocamız da söyledi ama Maturidi de söylüyor. Akıl kullanılırsa, bilgiyle, irfanla beraber olursa bir bütündür. Dolayısıyla burada bir farklı düşüncemiz yok ama aklı olmayanın elbette dini de yok.
Efendim, bizim için en önemli eserlerden birisi olan Tevilatul Kur'an günümüz Türkçesiyle baskısı ne durumdadır?
Tevilat-ül Kur'an'ın biliyorsunuz Bekir Topaloğlu Hoca'nın başkanlığında Mizan Yayınevi tarafından yapılan bir tahkikli neşri var. O neşri esas alınarak tercüme çalışmaları yapılıyor. Fakat başladı, birinci cildi de çıktı piyasaya. Fakat şöyle bir şey, yani tefsirde gerçekten zor. Maturidi'nin dili ağır. Yani Maturidi'ye hakim olması gerekiyor. Yani bunu basacak çok kişi var. Yani ekonomik olarak üstlenecek ama yapacak kişiler az. O yüzden biraz ağır gidiyor. Yani her yapılan metni de Bekir Topaloğlu hocamız kontrol ediyor. Allah sağlık, sıhhat versin, uzun ömürler versin, tamamlasın diye dua ediyoruz. Çalışmalar devam ediyor.
Evet, hocamıza teşekkür ediyoruz. Mikrofonu lütfen hanımefendiye ulaştıralım.
İslamiyet'i kabul etmeyen insanın aklı yok mudur yani? Çok basite indirgedim gerçi sonuncusunu ama hani genel olarak toparlayabilirsek.
Evet, Şaban hocamız cevap veriyor. Evet, bu arkadaşımızın bu sorusuna Şaban Ali Düzgün hocamız cevap verecek.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Şimdi birkaç yıl önce bir makale tercüme ediyordum. Nakib Attas'tan. Bu isim Türkiye'de <clears throat> ilgilileri bilir. İyi bir isimdir. Nakib Attas. Bizim başbakanımızın da şu anki gidip ders verdiği Malezya'da bir eğitim kuruluşunun kurucusudur, banisidir. Orada hocalık da yaptı. İyi bir düşünürdür. Türkçe'ye de eserleri tercüme edildi. Bir makalesini tercüme ediyordum. Baktım İslam kelimesi bazı yerlerde küçük i ile yazılmış, bazı yerlerde büyük i ile yazılmış. Şimdi bunu çözmeye çalıştım. Yani ne? Felsefesine. Sonunda şunu anladım. Yani vermek istediği o, teyit ettim de bunu. Hazreti Adem'den beri Hazreti Peygamber'e kadar, Aleyhisselam'a kadar gelen bütün peygamberlerin <clears throat> insanlara getirdiği dinin, yaratmak istediği halin adı İslam, küçük i ile. Bir hal adı. Hazreti Peygamber'e gelen bir din var. O büyük i ile, o da İslam. Yani iki İslam var. Birisi hal İslam'ı, bütün mesela Hazreti İsa'nın havarileri, ona destek olanlar diyor ki biz Müslümanız. Hazreti Musa'ya iman edip de Öldürülen sihirbazlar diyor ki biz Müslüman olarak ölüyoruz. O bir Müslümanlık dinine mensup değillerdi. Onların hali bir Müslüman haliydi. Hal olarak Müslüman. Onun için şunu biz hep söyleriz. Mesela cennet dediğiniz zaman cennet eğer bir adin, firdevs cenneti diyorsanız o bir mekandır. Ama eğer cennet olmak, cennetlik olmak, rıdvanun minallah, Allah'tan gelen bir rızaysa bu bir haldir. Yani cennette olmak bir mahalde olmak mıdır yoksa bir hal içinde olmak mıdır? Mahal mi önemlidir? Hal mi önemlidir? İslam, Hazreti Peygamber'in getirdiği din olan İslam'ın da yaratmak istediği bir haldir. Dolayısıyla Müslümanlık bir haldir. Nedir o? Tanımı da şudur. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün size ta Adem'den beri gelen ve insanlarda yaratmak istediği o hali bir iyi insan projesi. Hüseyin Atay'ın sözünü hocamızla anmış olalım. İslam dediğin şey Adem'den beri iyi insan projesidir. Ve Hazreti Peygamber getirdiği mesajla da vahiyle, Kur'an vahiyle de bu projenin en son tuğlası da konulmuştur, bitmiştir. Yani bir hal var, bu hali yaratan Hristiyanlıksa da, Yahudilikse de, Müslümanlıksa da hepsi İslam'ın içerisindedir. Bir teknik ifade kullanayım. Bu Marksist teorinin ifadesidir. Aufheben diye. İçererek aşmak. Hazreti Peygamber'in getirdiği İslam bütün daha önce gelen bütün dinleri içererek onları aşmıştır. Onların değerlerini de içererek ama. Onları dışlayarak değil. Onun için inne dine indallahil İslam. Allah katında din İslam'dır denildiği zaman ben bu hali dikkate alarak ve onun dışında kalan insanların da durumunu dikkate alarak olumsuz anlamda öyle değerlendiriyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, beyefendiye son olarak beyefendiye söz veriyoruz. Mikrofon ulaştır.
Maturidilikle ilgili hiçbir şey bilmeyerek geldim. Biliyorum ve fark ediyorum ki salondaki herkesin bu konuda ya yazdığı ya okuduğu herkesin bir kitabı var. Ben bu toplantıya bomboş bir defterle geldim. Hiçbir şey bilmiyorum. O cahillikle soruyorum. Ve Şaban Hocam sanki konuşmasında oraya doğru gidiyordu da vazgeçti zannıyla Şaban Hocam'a bunu tevcih etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de ilim adamı değilim, bildiğim yine tekraren cahilliğimle soruyorum. Sık sık düşünmez misiniz ve akletmez misiniz le Ayetlerine yer veriyor. Dolayısıyla bu işin hikmetini Kur'an zaten ortaya koymuş oluyor. Kur'an bunu net ve açık bir şekilde aklı öncelikli olması gerektiğini ifade ediyor madem, İmam Maturidi'nin ve Maturidiliğin hikmeti nerede kaldı, buna niye ihtiyaç var? Bir daha söylüyorum, saygısızlık etmek istemiyorum, tamamen cehaletle soruyorum. Sağ olun.
Evet, buyurun Şaban Hocam.
Ben hiçbir şey bilmiyorum dediğinde zaten ciddi bir şey geleceğini anlamıştım ben. Evet. Şimdi konuşmam içerisinde bir şeye dikkat çektim. O kanaate gelmemde, belki o yola girdiniz ama hocam devam ettirmediniz dediğiniz noktada benim Kehf suresi 13. ayetle ilgili bir paradigmatik zihnimde onların Kehf, Ashab-ı Kehf'in yedi uyuyanlar diyeceğim, yedi uyuyan adam nasıl uyuyan adamdan örnek çıkar mı diye bir yerde konuştum da hocam öyle insanlara örnek verdiniz ki adamlar uyuyormuş ya falan dedi. Uyuyandan ne çıkar falan. Ashab-ı Kehf'in Kehf suresi 13. ayet diye tekrar edeyim, arkadaşlarımız bakabilirler. Şimdi orada bir süreç yaşıyorlar. Ben şuna dikkat çektim. Düşünme, akletme insanın doğasında, fıtratında var olan bir şey. Burada sıkıntı yok. Yani bir insanın düşünebilmesi için, aklını çalıştırabilmesi için dine ihtiyacı yok. Bunun örneklerini felsefi roman türünün en iyi örneklerini veren İbn Sina, Hay bin Yakzan eseriyle, İbn Tufeyl aynı adlı eserde vermişlerdir. İbn Nefis'in Er-Risaletül Kamiliyye, İbn Nefis az bilinir ama üzerine doktora yaptırdım. İbn Nefis bir filozof ve bir tabip olarak Er-Risale el-Kamiliyye. Onun da Kamil diye bir adamı var. Adı Kamil. Şunu söylemeye çalışıyorlar. İnsan aklını en iyi şekilde çalıştırdığı zaman dinin insanları buluşturmaya hedeflediği, buluşturmayı istediği hikmet dediğimiz ne varsa akıl onları keşfediyor. Bu da Allah'ın ona bir lütfu, yani dinin kaynağı da, aklın kaynağı da, estetiğin kaynağı da, sanatın kaynağı da hepsi bir. Allah, tevhid diyoruz. Yani bakın bizim kültürümüzde şöyledir. Aklı selim, kalbi selim, fikri selim, zevki selim. Yani tek başına akıl, fikir, zevk diye gitmiyor. Hepsinin arkasına selimi koyuyor. Doğru çalıştırıldığı zaman. Örnek şu. Hazreti Peygamber'e bir grup sahabi geliyor.
Diyorlar ki ya Resulallah, kafamıza öyle sorular geliyor ki bunu Maturidi'de okudum. Daha detaylı bilgi var orada. Detayıyla anlatacağım. Uzun değil ama. Öyle sorular var ki diyor, onları dile getirmekten biz haya ederiz. Allah'la ilgili şüpheler. Diyor ki bu şüpheleri sonra aşıyor musunuz diyor. Yani aklınıza şüphe geliyor, zihninizi kemiriyor, sonra bunlardan kurtuluyor musunuz, aşıyor musunuz? Evet diyor, onlardan kurtuluyoruz. O zaman diyor o şüpheler o imana gitme sürecinin bir parçasıdır diyor. Bakın buna Gazali metodik şüphe dedi. Metodik şüphe. Yani din nihayetinde şunun için var. Kehf suresinden dolayı söylüyorum. Ashab-ı Kehf dediler ki biz bir şeye bir şey biliyoruz. Bakın bilgi biliyorlar. Mesela kendilerine haksızlık yapıldığını biliyor. Etrafta zalimler var. Fakat bilmek tek başına bir şey yapmak için yeterli değil. Diyor ki biz bunu biliyoruz. Bilgi rabatna kulubihim. Bilgi kalbe intikal ediyor ayet-i kerimede. Bakın bilmek zihinsel bir faaliyet, zihinsel bir süreç. Bu felsefi bir doktrin olsun, felsefe olsun. Felsefe tek başına insanı kurtarır mı? Ayet-i kerimeye bakarsanız filozoflar dünyayı değiştiremezler. Hiçbir şey yapamazlar. Marksist teori bunu söylüyor. Hep yorumlarla, hep yorumlarla. Sonra onun bu Ashab-ı Kehf diyor ki sonra o bilgi diyor bizim kalbimize intikal etti. İrtibat kurdu, rabata. İrtibat kurdu. Ondan sonra biz ayağa kalktık. İz gumna kamu. Ondan sonra ayağa kalktılar ve dediler ki biz Allah'tan başkasına ibadet etmeyiz. Edersek çok ayıp etmiş oluruz. Tabiri caizse. Şimdi ayağa kalkmanın sebebi doğru bilginin, zihindeki bilginin kalbe intikal etmesidir ve ayağa kalkma. Din dediğiniz bu üçüyle kaim. Din dediğiniz bunu yaptırıyor. Yani felsefeyi belki hadi diyelim oradaki gönül dünyası kalbe intikali ona işte doğru dürüst biz onu kavramsallaştıramadığımız için birileri sahip çıktı, geldi tarikat olarak karşımıza koydu. Aslında o çok esaslı bir şeydir Kur'an-ı Kerim'de. Kalbin fiilleri diye Gazali bunu söylüyor. Ef'alül kalp. Kalbin fiilleri. Yani hülasa bunu uzatmak istemiyorum. Zihinsel temeli olmayan, Kur'an-ı Kerim zihinden başlatıyor. Onun için de Kitab-ı Tevhid'in ilk bölümü nedir Sönmez Hocam? Biliyorsun. Nasıl bilmiyorsun? Senden defalarca dinledim ama kendini öğrenci gibi hissetmek istemediği için Sönmez Hoca. Yani bilgi meselesidir. Marifet. Bilgi meselesi. Çünkü orada da insanlar eğer bilmedikleri bir şeyin peşine düşerlerse وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Bilgi değeri taşımayan bir şeyin ardına düşme. Ayet-i kerime bu. O zaman bilgi değeri taşımayan bir şeyin ardına düşerseniz, yani o iman olursa size yanlış yaptırır, geri dönüp telafi edemezsiniz. Bu uzun hikaye ama şunu söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'in bizimle ilgili ilk Hristiyanlıktan, Yahudilikten İslam'ın doktrinini ayıran ayet-i kerime şu. Beyefendinin sorduğu ayın yarılması mucizesini nereye koyacağız da orada değerlendirebilirsiniz. Fa'lem ennehu la ilahe illallah. Dine girerken la ilahe illallah diyoruz. Diyor ki fa'lem, ya Allah'tan başka ilah olmadığına ilişkin bu düşünceni bilgi temelinde inşa et. Onun için son sözü Maverdi diyor ki kendisi Arap'tır. Abbasiler döneminde yaşamış. Ahkam-ı Sultaniye yani yönetimin ilkeleri kitabının yazarıdır Maverdi. Arapçada diyor ay yarıldı. İnşakkal kamer, ay yarıldı, parçalandı demek anlattım, anlattım, dilimde tüy bitti sen anlamadın demektir diyor.
Evet. Evet. Hülya hocamız ona lütfen.
Hayır, hayır, asla, asla, asla size değil.
Hülya hocamızın ekleyecekleri var. Sanıyorum başka bir boyutu var sorunun. O sorunu tamamlayacak, veriyorum.
Soruyu soran aslında bildiğini çok <laughs> iyi ispat etti sorusuyla da. Çünkü hani soru cevabın yarısıdır diyor. Ben başka bir boyuttan cevap vereceğim. Aslında o mezheplerle ilgili soruya da kısmen cevap olmuş oluyor. Biliyorsunuz Kur'an ve sahih sünnet dindir. Ondan sonra mezhepler, ekoller tedeyyün etmektir. O dini giyinmektir. Yani her çağda din tedeyyün edilir, giyinilir. Şimdi İmam Maturidi'nin yaptığı kendi döneminde dini tedeyyün etmek, yaşanır hale getirmek. Bugünkü ifadelerle söyleyecek olursak bir dünya görüşü, oluşur. İnsan anlayışı var, varlık anlayışı var, tarihe bakışı var, Tanrı'ya bakışı var. Bir dünya görüşü oluşturmak, Kur'an merkezli bir dünya görüşü oluşturuyor. Maturidi'nin Kur'an'dan farkı yok. Ama onun sisteminde akılcılık ön plana çıkıyor. Şimdi biz burada Maturidi'yi konuştuğumuz için onu hep övüyoruz ama diğer itikada olan Eşariliğe bakalım. Onlar akılcı değil miydi? Yani yaklaşımları farklı. Onlar Kur'an'dan uzaklaşıyorlar mı? Bunu da söyleyemeyiz. Zaten Maturidi'nin kendisi sahabe döneminde yapılan açıklamaların tefsir, yani Kur'an'ın açıklaması olduğunu, diğerlerinin yorum olduğunu ve bir yorumun diğer yorumu yanlışlayamayacağını söylüyor. Dolayısıyla yani dinin her dönem, her Asırda, her dönemde anlaşılma biçimi var. Maturidi'nin vahyi anlama biçiminde akıl merkezi bir rol oynuyor. Biz bunu vurguluyoruz. Bir başka alimin, mesela diyelim ki Hanbeliler, Ahmet bin Hanbel, Kur'an'a aykırı olan bir insan, onu anlama biçiminde teslimiyetçilik, yani aklı daha ikinci plana itmek ön plana çıkıldı. Maturidilik bu açıdan günümüz insanına hitap edecek bir dille sahip olması açısından önem arz ediyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Şöyle yapalım izin verirseniz. Çünkü uzadı. Ben oturum başkanı olarak hocalarımızın söylediklerini bu toplantının yapılmasına gerekli kılan önemli noktaları almıştım. Anahtar noktalar ama bir kere daha tekrarlayalım, amacına ulaşsın toplantı diye düşünmüştüm ama uzadı, yemek vakti geliyor. Öncelikle ben oturumu kapatmadan önce bu toplantıyı düzenleyen, bu toplantı için terleyen, bu toplantı için davet yapan insanların ne kadar zorluklarla, ne kadar büyük emek sarf ettiklerini biliyorum. Lütfen onlar için bir alkış istiyorum.